AnKA G L C, otomasyon alanında Türkiye'nin yapay zekalı P L C'si. Projeni sadece anlat, sen değil yapay zeka kodlasın. Cihazları otomatik tanısın ve ayarlasın. AnKA G L C, patentli, C E onaylı, Türkiye'nin yapay zeka destekli endüstriyel P L C'si. Teknik özellikleri iki yüz yirmi volt A C veya yirmi dört volt D C besleme, yüz elli megahertz çift çekirdek işlemci, beş role çıkış, iki S S R çıkış, sekiz dijital giriş, bir analog giriş, bir analog çıkış. Dahili iki adet sıcaklık sensör okuma, R S dört yüz seksen beş Modbus, R S iki yüz otuz iki Uart, U S B haberleşme, Wi-Fi, I P altmış yedi koruma. Kompakt, güçlü ve dayanıklı. Otomasyon alanında A M Q T T, uzaktan erişim, Scada, gıda, tarım, enerji yönetimi, su sistemleri, üretim hatları, iklimlendirme, akıllı binalar ve makine kontrolü gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Yapay zeka avantajı sayesinde kod yazmak yok. Sadece prosesi anlat, yapay zeka programlasın. Bilmediğin cihazlarla mı entegre etmek istiyorsun? Kataloğu yükle ve izle, otomatik kendini yapılandırsın. Geleneksel yöntemle üç haftalık iş, AnKA G L C ile sadece on beş dakika. MiRDEV Otomasyon, bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.